Arkadaşlar merhabalar. Selenium'un 20. dersiyle beraberiz. Bu dersimizde File Exist konusunu işleyeceğiz. Bu konu arkadaşlar biz normal testlerimizi yaparken application'ımızdan bir dosya indirip ve bu dosyanın indirilip indirilmediğini kontrol etmek istediğimizde kullanacağımız metotlara bir giriş yapacağız arkadaşlar bu konuyla beraber. Şimdi arkadaşlar biz Selenium ile Windows uygulamalarını test edemiyoruz. Yani Windows uygulamalarından kastımız mesela bizim bir lokalimizde bir dosya olup olmadığını Selenium'la bunu kontrol edemiyoruz mesela. Bu dosyanın bizim lokalimizde, bilgisayarımızda bu dosya var mı yok mu bu kontrolü Selenium yapamıyoruz. Bu noktada arkadaşlar bizim yardımımıza Java yetişiyor. Java metotlarıyla bunu kontrol edebiliyoruz. Burada 3 tane bir metot şey var. Bunu anlatacağım sizlere. Şimdi system.getProperty user.dir ile arkadaşlar bizim içinde bulunduğumuz klasörün yolunu bize veriyor. Aynı şekilde system.getProperty user.home parametre olaraktan gönderdiğim zaman bilgisayarımızda bulunan user yani kullanıcının path'ini, kullanıcının yolunu veriyor. İşte C user diyelim ki Emrah gibi. Sizin bilgisayarınızdaki kullanıcının ismi neyse onun yolunu bize veriyor. Üçüncüsü olarak ise arkadaşlar files.exist files class'ının içindeki exist metoduna biz bir dosya yolu gönderiyoruz. Diyoruz ki bu dosya bilgisayarımızda var mı yok mu kontrol et. Eğer dosya bilgisayarımızda varsa bu metot bize true dönüyor. Eğer yoksa bize false dönüyor. Bunu en sonunda bahsettiğim gibi indirilen bir dosyanın indirme klasöründe olup olmadığını kontrol etmek için bu Java metotlarını kullanacağız arkadaşlar. Aynı şekilde file exist'e diyeceğiz ki işte download'a git, bu klasörde şu dosya var mı? Var diyecek. Varsa dönüp bize true dönecek. Testimiz pass olacak. Yoksa bize false dönecek. Testimiz fail olacak arkadaşlar. Bu en son bahsettiğimi bir sonraki session'da yapacağız arkadaşlar. Buradaki metotları hazırladığım iki tane küçük case ile örnekler yaparaktan oturtmaya çalışacağız arkadaşlar. Buradaki sözel olarak da anlatacağım kısım bu kadardı arkadaşlar. Hemen ilk önce birinci örneğimize geçelim. Şimdi öncelikle masa üstünde test klasörü içinde deneme txt isminde bir dosya oluşturalım. Şimdi masa üstüme geliyorum. Klik yaptım. Sağ klik. Yeni diyorum. Klasörü oluşturuyorum. Klasörüm ismi test olacak. Oluşturdum. İçerisine giriyorum. Burada yine bir de txt uzantılı bir dosya oluşturacağım arkadaşlar.
Şöyle sileyim ben komple. İsmi de deneme olacak arkadaşlar. Şu an oluşturdum ben. Direkt tıklayıp şurada metin de olması lazım. Yani şu metin belgesini de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oluşturdum. Bana diyor ki daha sonra bu dosyanın bilgisayarınızda olduğunu test edin. Şimdi arkadaşlar şunları bir göstermek istiyorum. Bakın system nokta get property çıktı. Ne demiştim ben? User nokta dir. Bu neydi arkadaşlar? Neyi veriyordu bize? Bu projenin bilgisayarınızda, lokalinizdeki yolunu veriyor. Hemen bir çalıştıralım, görelim bunu. Aynı zamanda bunları da gerçeklemiş olalım. Bakın arkadaşlar, benim şuradan projemi de açarsam şöyle bakın, D'nin içinde YouTube video kodları Selenium First Project. Bakın direkt bana bu projenin lokalimdeki path'ini, yolunu verdi arkadaşlar. Onu buraya yazıyorum. Şurayı aşağı alayım, kapatayım. Şimdi bir diğer arkadaşlar neydi? System nokta get property user nokta home'du. Bu da arkadaşlar kullanıcının yolunu veriyordu bize. Çalıştırıyorum. Onu da görelim konsolda. Bakın arkadaşlar, C içerisinde users, benim bilgisayarım için derdi diye bir ismim var. Bakın benim kullanıcı ismimi bu şekilde gördük. Tekrar ediyorum arkadaşlar. System.getProperty içerisinde user.dir gönderirsek içinde bulunduğunuz dosyanın, klasörün, projenin path'ini, yolunu verir. User.home dediğimizde ise arkadaşlar bize bilgisayarın kullanıcının yolunu verir. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi bunu yoruma alıyorum. Hatta şöyle aşağıda kalsın bu. Şuradan devam ediyorum. Şimdi ben test klasörü içerisinde deneme txt isimli bir klasör oluşturmuştum. Şurada. Arkadaşlar bunun yolunu almak istiyorum. Bakın sağ klik yaptım. Özellikler dedim. Bakın C, Users, derdi, OneDriver, masaüstü, test dosyası. Bakın şurası. Şimdi şöyle kopyaladım. Aldım. Şuraya koydum arkadaşlar. Şimdi bunun sonuna da deneme.txt yazıyorum. Şu an en son şeye kadar gittim.
Şunu açayım. Şunu kapattım. Şunun dosyanın içine de girdim. Deneme txt'de de yazdım. Deneme txt'nin path'ini aldım arkadaşlar burada. Şimdi bunu aşağı alıyorum. Şimdi bunu nasıl yazarım ben? Arkadaşlar bir string dosya yolu diyorum. Şimdi user.home neydi arkadaşlar? Bana şurayı kadar olan kısım veriyor değil mi? Şunu veriyor bana. O zaman ben burada system.getProperty, şurasını eksik yazdık. Get property user.home dedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada şuraya kadar olan kısmı ben şuradaki kod syntax'i ile aldım arkadaşlar. Buradan sonrası kısmını ben ekleyeceğim. Bakın şöyle yaptım. Direkt şurayı alıyorum. CTRL C yaptım. CTRL V ile yapıştırdım arkadaşlar. Şu an dosya yolumu buraya atamış oldum arkadaşlar. Daha sonra bu dosyanın bilgisayarınızda olduğunu test edin diyor. Arkadaşlar şurada bir boolean değer oluştur, variable oluşturuyorum. İsmine de result diyorum. Burada files klasörünü kullanacağız. Exist metodunu kullanacağız arkadaşlar. Buradaki syntax'imiz şuradan alabiliriz. Bakın paths.get. Şuraya bir S koyuyorum. Get diyorum arkadaşlar. Bakın geldi. Direkt dosya yolunu içine koyuyorum arkadaşlar. Bu metotları ezberlememize gerek yok. Lazım olduğunda Google'ladığımız zaman da bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi files'ın içindeki exist metoduna ben şu dosya yolunu gönderdim içine. Diyorum ki bu dosya yolu bu bilgisayarda var mı? Bu metot bunu kontrol edecek. Eğer diyecek varsa bana true dönecek. Yoksa bana false dönecek arkadaşlar. Şurada bir if oluşturuyorum. Result diyorum arkadaşlar. Onu da konsola yazdıralım. Test passed diyelim. Bir de arkadaşlar eğer true dönerse şuraya da test failed olarak konsola yazdıralım. Şimdi arkadaşlar çalıştırıyorum. Sonucu görelim.
Bakın arkadaşlar, direkt vermiştim ben. Paste olaraktan geldi. Files'ın exist metoduna dosya yolumu gönderdim. Kontrol etti ve dedi ki senin bilgisayarında deneme dosyasının, pardon, test dosyasının içinde deneme isminde txt dosyası var dedi ve testim burada geçti arkadaşlar. Bu case'imizi beraber yazmış olduk. Şimdi arkadaşlar ikincisine geçelim. Diyor ki arkadaşlar projemizde, şurayı projenizde diyeyim. Projenizde, yani şu içinde bulunmuş projenizde POM XML olduğunu test edin diyor. Şimdi arkadaşlar tekrardan bakın string dosya yolu diyorum. System nokta get property içerisinde arkadaşlar ne yazıyordum? User nokta dir yazdığım zaman bu projenin path'ini bana veriyordu. Yani bakın user nokta dir yazdığım zaman ben şu an biraz önce konsola yazdırmıştım. Hatta şuradan da görelim. Bakın D'nin içinde YouTube video ders kodları Selenium First Project olaraktan bu projem orada var. Hatta şuradan ben POM XML'imin path'ini alabilirim arkadaşlar. Bakın copy path reference dediğimde bakın absolute path aldım buradan. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Üzerine geliyorum. Sağ klik yaptım. Copy path reference tıkladım. Burada arkadaşlar absolute path zaten yanında yazmış. D YouTube video kurs Selenium First Project POM XML. Tıkladığım zaman otomatikmen hemen bunu kopyalar arkadaşlar. Bakın şuraya yapıştırdım. Şurayı kapatıyorum. Şu syntax bana şuraya kadar olan kısım veriyor arkadaşlar. D 2 nokta slash YouTube video ders kodları slash Selenium First Project. Buradan sonraki kısmı ben ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın açtım. Hemen noktalı virgülümü koyuyorum. Ters slash pom nokta xml.
Burası kızardı. Şöyle yapalım. Bu şekilde yan yana iki slash arkadaşlar ters slash veriyor. Aslında diğerinde yapmıştık. Onda da iki şey almışız arkadaşlar. Problem yok. Şimdi yine ben şunları yazalım. Yazalım, daha elimiz alışsın. Boolean result diyorum arkadaşlar. Bakın files class'ından exist metoduna gidiyorum. Path nokta get diyorum. Bunun içerisine dosya yolunu gönderiyorum arkadaşlar. Bu işlem bana sonucu dönecek. Bunu da if ile kontrol edeceğim. Result diyorum. Sonucu konsola yazdırıyorum. Test passed diyorum. Yahut şuradan else ekliyorum. Test failed olaraktan yazıyorum arkadaşlar. Bir çalıştıralım. Sonucu bir görelim arkadaşlar. Arkadaşlar yine aynı şekilde pom XML'i gördü. Test passed dedi. Şimdi arkadaşlar bizim normalde buradaki dosyamız pom.xml değil mi? Bakın buraya bir tane daha m koydum. Pom yaptım. Normalde böyle bir dosyamız burada yok. Bunu da fail senaryo olarak düşünebiliriz. Burada failed vermesini bekliyoruz. Yani bu result'un false dönmesini bekliyoruz. Bakın arkadaşlar bu projemizde böyle bir klasör olmadığını zaten biz de biliyorduk. Bunu da testini yaptık. Bunu da fail senaryo olarak gerçekledik ve konsolda testimizin failed olduğunu gördük. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadardı. Burada file, download ve upload'lara bir giriş, o dersler için bir ön girizgah yapmış olduk. Bundan sonraki dersimizde dosya indirip bu dosyanın bilgisayarımıza inip inmediğini kontrol edeceğiz. Ve bilgisayarımızda olan bir dosyayı application'ımızda yüklememiz gereken yere yükleme işlemini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.